Abla, bir bayan olarak burada şimdi bizi tutmak yakışmaz.
PTT'nin yanından geçerken baktım yüksek sesler geliyor. Sözlü tartışma vardı. İzlemeye devam ettim. Ondan sonra sopalı kavgaya dönüştü bu. PTT'de para çeken abinin biri ise hiç umursamamış bir şekilde para çekmeye devam ediyordu. Yani dünya umrunda değilmiş gibi. Bu tarz olaylarda genelde ben çete olduğunu düşünüyorum. Çünkü ATM önlerinde falan genellikle sık sık yaşanan bir olay bu. Bayram arifesinde falan çok oluyor bu tarz olaylar. Yani insanlar rahatsız oluyor, biz de rahatsız oluyoruz. Ben anlamadım neden kavga ettikleri de belli değil. Sıra bekliyorlardı yani. Ha bir kişi önde, ha bir kişi arkada. Bence bunların altında başka bir iş var. Bu işin altında başka bir iş var. Biz de korktuk, ayıramadık. Sopalarla, taşlarla birbirine saldırırken polis geldiğini duydukları anda kaçtılar yani. Polisin gelmesini bile beklemediler.